Herkese merhaba. Bir ayın sonunda Steam oyunumuzu tam sürüme çıkartıyoruz. Bununla beraber kaç satış yaptık, neler yaşadık, bunlardan birazcık kısaca bahsedeceğim. İlk olarak bilmeyenler için Loot of Idle'ı ben kuzenimle birlikte bir bir buçuk ay içerisinde tamamladım diyebilirim. Bu oyunu yapmamızdaki asıl amaç şuydu. Kuzenimi ben Unity'de oyunlar yapıyorum, sen de gel yap dememle beraber hem Unity öğrenmesi hem de beraber bir iş çıkarmaktı. Sonuç olarak böyle ilk on günden sonra falan kuzenim bu oyunun neredeyse yüzde yetmişini falan tamamlamıştır diyebilirim. Yani hakikaten odaklandığınızda bir sonuç ortaya çıkartabiliyorsunuz. Oyun gördüğünüz gibi Loot of Idle. Ee, bizim amacımız şuydu. Sonsuz bir döngüde, e, itemleri geliştirerek devamlı ilerlemek. Hatalarımız oldu. Örneğin ismin idle olması. Bu arada idle dediğime gıcık kapanlar varmış. Idle'mış doğrusu. Hatırladıkça doğrusunu söylemeye çalışacağım. Ben şöyle düşündüydüm. Idle güzel bir kategori. Hani bizim de oyun sonsuz döngü, o zaman idle olsun. Ama öyle değilmiş. Benim hatam bu. Çünkü oyunumuz da strateji odaklı bir oyun. Yani strateji yapmadan ilerlemiyorsun. İlerleyemediğin için, e, kısır bir döngüye giriyorsun oynamazsan. Yani, e, sen bunu arka sekmeye atıp beklersen büyük ihtimalle ilerleyemeyeceksin. O yüzden bu oyun idle olmamalıydı. Bu oyun strateji oyunu olmalıydı. O yüzden zaten şöyle bir güncelleme yaptık. Yanlış yönlendirme olmaması adına. Örneğin şuradaki etiketleri falan, idle'ı falan çıkardım. Strateji büyük stratejiye döndürdüm ki gerçekten hani stratejiyi sevenler bu oyunu denesin. Oyunu fiyatı olarak dört dolardan satışa çıkardıydık. E, şu anda seksen dokuz sente indirdik. Hatta, e, şu anda tam sürüme çıktığından itibaren de yüzde yirmi indirimi olacak. Yani gayet ucuz ve makul bir fiyata artık tam sürümle beraber listelenmiş olacak. Tabii satın alıp denemek isteyenler olabilir. Destek vermek isteyenler olabilir. Buradan oyunu satın alın, bizi destekleyin gibi bir çıkarımda kesinlikle bulunmuyorum. Hakikaten isteyenler alsın ama. Bir beğeni, bir like atmanız, bir yorum atmanız da benim için değerli. Hani illa bunun parasal bir karşılığı olmak zorunda değil. Şimdi asıl konuya gelecek olursak, bu oyun ilk çıktığı gün bir günde ne kadar kazandık diye video hazırladıydım. Gördüğünüz gibi yüz altmış dört tane sattıydı. Ee, bunun yüzde otuz biri iade olduydu. Çünkü oyun dediğim gibi beğenilmedi. Bunun en büyük sorumlusu da benim. Hem isim olarak hem de iki, e, türün aslında birleşmemesi gerektiğini öğrendim. Çünkü oyuncu kitleleri bambaşka. Bu da böyle ters bir reaksiyon yaşattı. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani olabilir böyle şeyler. Ve gördüğünüz gibi skala bu şekilde. Net iki yüz seksen yedi dolar bir gelir gösteriyor. yüz altmış dört satışta elli ikisi iade. Bu süre zarfında da gösterim olarak şöyle bir skalamız var gördüğünüz gibi. Bu, e, Next Fest zamanı Ardından oyunun yayınlanma zamanı ve ardından da gördüğünüz gibi şu şekilde bir azalma var. Şuradaki günlük iki yüz altmış altı ziyaretçi fena bir rakam değil aslında. Yani ben yüzde birlik bir satış oranını başarabilsem örneğin günde iki tane satış, üç tane satış yapabileceğim anlamına geliyor. Ee, bununla beraber gösterime de baktığımızda üç bin yedi yüz, e, üç bin, iki bin arası, e, bir ziyaretimizin de olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu gösterim örneğin adamın önüne çıkıyor. Adam tıklarsa ziyaret oluyor. Bu anlama geliyor. Bu arada tam net tarihi belli değil ama DarkRook Interactive'i buradan sosyal medya olarak takip ederseniz sevinirim. Buraya iki yüz yapabilirsek memnun olurum. Hedefim yüzdü. Onu çok güzel bir şekilde aştık. Ve ayrıca Dungeon Market Simulator daha yayınlanmadı. Yani yeni çıkacak. O yüzden destek için istek listenize eklerseniz gerçekten memnun olurum. Bildiğiniz gibi bununla Playway ile bir yayıncı anlaşması bulunuyor. O yüzden bilgilerini paylaşamıyorum ama Playway ile görüştükten sonra bununla alakalı da detaylı videolar çekeceğim. Yani merak ettiğiniz sorular varsa falan yazabilirsiniz. Onları da videoda bahsetmiş olurum. Bu arada siz söylemeden cevaplayayım. Yayıncıyla nasıl başvuru yapılır, işler nasıl ilerliyor bunun da videosu gelecek. Tabii ki bir aksilik çıkmazsa. Bu arada gelir konusunda da şöyle bir olay var. Burada gördüğünüz gibi dört yüz altmış beş brüt iki yüz seksen yedi net olduğunda bana iki yüz seksen yedi doları Steam yollamıyor. Bu şu şekilde. dört yüz altmış beş dolar ben kazanmışım. Ee, bunun iadelerden sonra, vergilerden falan sonra kalan parası iki yüz seksen yedi dolar. Bu net gelirden Steam yüzde otuzunu kesiyor. Ondan sonra bana kalan parayı gönderiyor. Bu da örneğin ne demek? üç yüz dolar olduğunu varsayarsak yüz dolar daha kısıldığında örneğin yüz seksen yedi doların, e, bana, e, yani banka hesabıma yollandığını ve o yüz seksen yedi dolardan da tabii ki de Türkiye'de de vergisini veriyoruz. Böyle bir, e, süzgeçten geçe geçe yani sonuç olarak en az kazanan oran aslında baktığımızda benim. Oyunu yapan benim, marketingini yapan benim, yayınlayan benim. Ama bu paralar bölüne bölüne oran düşüyor. Bir de şöyle hayal edin, bir de yayıncı olduğunu düşünün. Yayıncı da bir bundan oran alacak. Yani sonuç olarak baktığınızda gerçekten hevesiniz varsa ve maddi çıkar, e, beklentiniz varsa, bu arada benim de var. Yani maddi çıkar şu, şöyle anlamayın. Para kazanmak kötüdür diye bir şey yok. Herkesin amacı para kazanmak. Ama ya ben buradan oyun satacağım, para kazanacağım derseniz gerçekten, e, zor. Yani oyununuz yüz bin falan satmasa da gelir elde edersiniz. Örneğin on bin sattığında falan güzel paralar kazanırsınız ama satış yapamazsanız da çok büyük sıkıntıya girersiniz maddi açıdan. O yüzden eğer gerçekten meslek olarak bu alana girmek isteyenler varsa öncelikle bir hobi olarak deneyip gerçekten potansiyel yakalayabileceği bir alan, tür varsa onda ilerlemeleri daha mantıklı olacaktır. Sonuç olarak ilk gün grafiğimiz bu şekildeydi. Şimdi de anlık grafiğimize gelelim.
Bu tam sürüme çıkaracağım sahne, pardon. Şurada gördüğünüz gibi şu anki bir aylık süreçteki satış oranımız. E, dokuz yüz doksan dört dolarlık bir brüt satış, beş yüz seksen bir dolarlık bir net satışa ulaşmışız. Dediğim gibi bunun yüzde otuzunu Steam kesecek. Kalan paranın da devlete, Türkiye'ye vergisini verdikten sonra, örneğin biz kuzenle ikimiz yaptığımız için elli elli bölüşeceğimiz için yani <laughs> yüzer, yani iki yüzer dolar falan bile kalmıyor. Ayrıca Steam'e her oyun yayınlamak için yüz dolar para ödüyoruz bildiğiniz gibi. Ee, örneğin burası bin dolar olduğunda değil, net gelir bin dolar olduğunda Steam bu yüz doları size geri iade ediyor. Bunun da bilgisini verelim. Örneğin biz şu anda gördüğünüz gibi üç yüz elli iki tane satış yapmışız. Bunun yüz yirmi üç tanesi iade gelmiş. Bu iade oranı da şu şekilde oluyor. Adam, e, herhalde iki haftaydı süre ve iki saat boyunca oynamadıysa, oyunu iki haftadan önce almadıysa iade edebiliyor. Böyle bir hakkı var. Ve böyle bir senaryo gerçekleşirse de oyunu iade edebiliyor. Bu sayede de örneğin senin oyununun içeriği eğlenceli değilse, adam oynamak istemiyorsa, sarmadıysa iade edebiliyor. Genele hitap edeceksek de buradaki iade oranı normalden fazla. Onu kabul etmek lazım. Bu dediğim gibi benim hatalarımdan dolayı olan bir iade süreci. Bununla beraber yüzde otuz dört değil de yüzde on ile yüzde yirmi arası normal geliyor bana açıkçası piyasaya baktığımda. Sonuç olarak ilk gün baktığımızda yüz altmış dört tane satmışız. Bir ay boyunca da neredeyse bir o kadar daha satabilmişiz. Hatta biraz daha fazlasını satmışız diyebiliriz. Bu neden bu kadar fark var? Yani bir günde satışta bir aylık satışın oranı niye bu kadar derseniz de öncelikle Steam'de şöyle bir şey var. Oyununuz ilk çıktığı gün Ee, inanılmaz bir trafik alıyor. Bu yüzden ilk gün satışı gerçekten fazla oluyor. Ayrıca e, Next Fest'e katıldık. Oradan wishlist'ler topladık. Sayfayı açtığımız için wishlist'ler topladık. Bu wishlist'ler taze bekliyor ve yayınladığınızda sa- satın alıyorlar. Merak ettikleri, heveslendikleri için. O yüzden ilk gün satışları gayet güzel oluyor. Bundan sonra bu düşüş, e, grafiği hatta şöyle gösterebilirsek sizler için daha iyi olabilir. Gördüğünüz gibi ilk günler inanılmaz bir satış var. Ardından düşüş geliyor. Bunun her oyunda gerçekleşir. Ama bizde gördüğünüz gibi küt diye düşüş var. Bunun sebebi de tabii ki de, e, yor-, kötü yorumlar olması. Şimdi adam oyunu beğenmemiş, buraya belirtmiş. Bunda sıkıntı yok. Ve bu kötü yorumu görenler de oyunu almaktan vazgeçiyor. E, bu da satışı olumsuz etkiliyor mantıken. O yüzden oyununuzu yaparken her yönden, e, kullanıcıyı tatmin etmeye çalışın ki, e, bu çoğunlukla olumsuz yorumunu almamaya çalışın. Alırsanız böyle kütten kesilebiliyor satışlar. Ama örneğin ben Eminim ki bu çoğunlukla olumsuz değil de çoğunlukla olumlu olsaydı örneğin buradaki e, yüz beş satış belki de böyle yetmiş, altmış, elli, kırk diye diye düşecekti. Bu da belki de beni e, üç yüz ellide değil de altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz satışa doğru götürecekti. O yüzden ya ben bir test edeyim Steam'i falan kafasına girip çok basic bir oyun yapıp Steam'e yüklemek çok da mantıklı değil. Özellikle bazı projeler görüyorum. Gerçekten hani daha tüm alanlarda örneğin on üzeri üç proje ama Steam'de yayınlanmış. Yani şöyle bir durum olma olasılığı çok düşük. Sen oyununu yayınlayacaksın ve çok absürt bir nedenden dolayı oyunun on binler satacak. Hani böyle bir senaryo çok zor. O yüzden yayınlayacağınız oyuna benzer türlerdeki oyunlara bir göz atın. O oyunlar ne kalitede, senin oyunun ne kalitede. Bu kalite oranı çok farklı ise bence acele etmeyin. Ama benim gibi, benim hayalim oyunum Steam'de yayınlansın, ben başka bir şey istemiyorum diyenlere hiçbir lafım yok. Aynı benim gibi yayınlayıp siz de sonuçları görebilirsiniz. Bunu neden diyorum? Çünkü herkeste şu soru var. Ben buradan elli altmış dolar kazanırsam da işte şirket açacağım, bayağı masraf olacak, bana sorun çıkartır, işte satış gelir mi gibi sıkıntılar yaşanıyor. Ben özellikle bilgim olmadığı için yorum yapmıyorum şirket konusunda. İşte şirketi ne zaman açalım, ne yapalım, Steam açar açmaz şirket gerekli mi gibi soruları cevaplamamaya çalışıyorum. Bilgim olmadığı için yanlış bilgi verirsem sorun yaşama ihtimalimden dolayı. Ama Steam'de şöyle bir şey var. Bu doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Steam'de gördüğünüz gibi örneğin diyor ki senin net gelirin elli dolar üstüyse ben sana para yollayayım mı her ay? Ya da Steam'de de diyor ki ben sana diyor istersen diyor bin dolar olunca para yollayayım gibi seçenekler mevcut. bin dolara kadar, daha fazlası mevcut değil. Böyle bir bekletme yöntemi var ama şöyle bir durum var. Türkiye'deki yasalar ne diyor bilmiyorum. Örneğin ya sen bu oyunu yap, yayınladığın andan itibaren şirketin olmak zorundaydı diyor mu mesela? Ya da sen parayı çektikten sonra mı şirketin olmak zorunda? Ya da parayı çekmeden şirketin olacak, ondan sonra parayı gönderebilirler mi gibi hani sorular gelebiliyor. Ben bunun cevabını bilmiyorum. O yüzden bölgenizdeki mali müşavirlere, serbest muhasebeci bunlar. Hani e, sorup danışabilirsiniz. Hani danışmaya da para almazlar diye düşünüyorum. Çünkü hani yasalar devamlı değiştiği için böyle yanlış bilgi verirsek biz zan altında kalırız. Kimseye de yanlış bilgi vermeyelim. Şimdi bu tam sürüm mevzusu ne? Onu da açıklayayım. Steam'de şöyle bir seçenek var. Oyununuzu satışa çıkartırken, yayınlarken yani Steam size şöyle bir hak verebiliyor. İsterseniz tabii ki de bunu kendi isteğinizle yapıyorsunuz. Erken erişim. Oyununuzu yayınladığınızda satışa çıkarttık örneğin. Erken erişimde çıkartırsanız şöyle bir avantajınız oluyor.
Bu oyun erken erişimde olduğunu insanlar bildiği için buradaki olduğu gibi şöyle bir durum oluyor. Bu oyunda niye erken erişim, hedefin ne, niye tam sürüme çıkaracağın gibi soruları cevaplayarak erken erişimi aktif ediyoruz. Bu da oyunculara bu oyunun daha tam sürümde olmadığını, erken erişimde olduğunu haber vererek insanlara çok da bir beklentiniz olmasın, varsa da gelecek tam sürümde hedeflerimize ulaşacağız gibi bir olay hazırlayabiliyoruz. Ama bunda öyle bir derinlik, detaylık yok. Sadece sorulara cevap veriyorsunuz. Steam onaylarsa erken erişime çıkmış oluyor. Ardından büyük bir güncelleme yaparak tam sürüme çıkabiliyorsunuz. Peki niye böyle uğraşıyorsun? Tek direkt tam sürüme çıksaydın ne olurdu? Şöyle bir olay oluyor. Tam sürüme çıktığınız an bir daha böyle reklam şansı gibi bir fırsatınız olmuyor. Ya da Steam'in size ekstradan göstermesi için bir fırsatınız olmuyor. Güncellemeler hariç. Güncellemelerde bir beş kere öne çıkarma yapıyor. Fazla bir etkisi olmasa da küçük bir etkisi oluyor diyebilirim. Ama bu erken erişimden tam sürüme çıktığınızdaki faydası şu. Erken erişimde bir kere yayınlandığınız için çok güzel trafik alıyorsunuz. Ardından tam sürüme çıktığında da Steam şunu yapıyor. Oyun sanki sıfırdan çıkmış gibi çok iyi bir gösterim yapıyor. Hatta erken erişimden daha büyük gösterim sayısına ulaşabiliyor. Bu sayede de daha fazla satış, daha fazla trafik olayına maruz kalıyor sayfanız. Bu yüzden de size avantaj oluyor. Bu kadar basit aslında. O yüzden biz de ne yaptık? Bu güncellememizi hazırladık. E, sayfamızı düzenledik ve tam sürümü hazır hale getirdik. Ardından burada tam seçenek, yayınlama seçeneklerini görüntüle diyorum. Bakın şu anda oyunum benim yayında aslında baktığımızda. Ee, ama erken erişimde olduğunuz için böyle bir sayfa açık kalıyor. Ve buradan tam sürüme tıklayıp geçiş yapabileceğiz. Burada oyunumun fiyatı yazıyor. Ve ben bu tam sürüme çıktığımda gördüğünüz gibi örneğin yüzde yirmi indirim on dört gün boyunca yapabiliyorum. Bunu soranlar da çok. Örneğin gördüğünüz gibi, e, indirim oranı en yüksek yüzde kırktır. Yani indirim yüzdesi yüzde kırktan fazla yapamıyorsunuz. İndirim gününü de yedi günle, e, iki hafta boyunca yapabiliyorsunuz. E, bunun bir hafta ya da iki hafta olmasında bir farklılık var mı? Şöyle var. Bence hep iki hafta yapın. Sebebi ise iki hafta boyunca indirimde olan sayfalarda gösterim hakkınız oluyor. Bu da daha çok satış anlamına geliyor. Yeşil butona tıkladığımızda yayınlama seçeneklerini görüntüle geliyor. Ardından tekrar tıkladığımda çıkış için hazırla butonu geliyor. Ardından gelen sayfada burada detaylar yazıyor. Örneğin bana şu anda yüzde yirmi indirimde çıkış yapamazsın diye hata verdi. Niye? Ben oyunumu ne zaman yayınladım? yirmi beş Ekim'de yayınladım örneğin. Şu an yirmi dört Kasım, yani yirmi beş Ekim'e daha var. Bir ay dolmamış. Steam'de şöyle bir özellik var. Eğer oyunun indirime girdiyse bir ay boyunca indirime giremez. Bu yüzden bu hatayı veriyor. Ben çıkış yapmak istiyorsam şu an indirimsiz bir şekilde çıkış yapabilirim. Ama bu benim için sorun değil. E, olsa daha güzel olurdu.
Dediğim gibi indirim sayfalarında gözükürdüm. Ee, olmasa da zaten bir dolarda oyun fiyatı, yani gayet makul bir fiyatta. Yani satışı fazla etkileyeceğini düşünmüyorum ama elbette ki etkiler. Ya da acele etmeyip örneğin otuz günde olmasını bekleyip yirmi beşinde de yayınlayabilirim. Eğer bu hatayı almasaydım gördüğünüz gibi bu şekilde bir sayfada olacaktı ve hemen şimdi yayınla dediğimde de yayınlayacaktı. Bu kadar basit aslında tam sürüme çıkmak. Benim açıkçası acele edecek bir durumum yok. yüzde yirmi indirimle çıkmak bana daha makul geldiği için şu an hemen yayınlamaya basmayacağım. Ne yapacağım? Ayın yirmi beşi olduğunda, oyunumun bir ay süresi dolduğunda tekrar indirime girebilir hale geleceği için o zaman çıkışımı yapıp bu tam sürüme geçişini sağlayacağım. Maddi olarak masraflı bir sektör olsa da açıkçası oyun yapmayı sevdiğim için ilerliyorum. Özellikle bu kod bilmeden, Unity'yi fazla bilmeden oyun yapmak bayağı can sıkıcı ama e, herhalde o çocukluktan gelen hevesim devam ettiği için idare ediyor şu anlık. Hani mesela şöyle düşünüyorum. Nereye kadar devam edebilirim? Çünkü tabii ki de insanın bir sınırı oluyor. Hani ne kadar hayalimiz, hevesimiz olsa da bir maddi gelir olmadan maddi giderin devamlı büyümesi can sıkıcı. O yüzden hani gittiği yere kadar devam edeceğim. Olursa çok güzel olur. Olmazsa en azından hayalimi gerçekleştirdim derim, çekilirim. Hani oyun yapanlara da tavsiyem hemen ilk hedefiniz Steam'e oyun çıkartmak olmasın, oyun yapmak olsun. Örneğin yaptığınız oyunları tamamladıktan sonra ücretsiz olarak Itchy'de falan e, yayınlayıp en azından bir geri dönüş alabilirsiniz. Oradan da örneğin kitle toplayıp bu sefer harbiden inandığınız ve potansiyeli olan projelerinizi Steam'de yayınlayabilirsiniz. Çünkü yılda on beş bine yakın oyun çıkıyor ve kimse sizin oyununuzu merak ediyor ya da takip ediyor ya da hı- hevesle bekliyor ya da gördüğü an satın alacak değil. Hani biraz da gerçekçi düşünürsek oyununuz iyiyse satacak. O yüzden elinizdeki ürünü objektif olarak yorumlarsanız sizin için daha iyi olabilir. Ama dediğim gibi benim gibi hevesiniz, hayaliniz varsa hiç durmayın, direkt yayınlayın. Benim buradaki yorumum sadece pişman olmamanız. Çünkü dediğim gibi çok oyun var ve kimsenin sizin oyununuzu satın almak için beklediği bir sıra yok. Ayrıca bu sekmenin arkasında video burada bitti yazıyor.